Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Ağırtaş, Emirhan Prefabrik. Evlerimi gördünüz. Ee, bir evimiz hemen hemen toparladık. Artık bayramdan sonra laminantlarına başlayacağız. Özel bir laminant kullanacağız, onu göstereceğim. Ee, bir şömine düşünüyorduk. Şömineden vazgeçebiliriz. Ee, evin şeyi için e, böyle çok tarz bir ev oldu. Belki şömine yapmayabiliriz. Pimapenlerimiz takıldı. Pimapenlerimizin altına mermerler kondu. Ee, dış yüzeyde gördüğünüz antrasit renklerini ben daha önce de anlatmıştım. Çatı antrasit ağırlıklı e, bir shingle kullandığımızdan kenarlarında antrasit yapacak demiştim. Şimdi duvar renklerine geleceğiz. Duvar renklerini antrasitin bir açığını kullanıp iki ton arasındaki böyle uyumu yakalayacağız. Ee, içerilerde koridoru fayans yaptık. Çünkü burası bir kır evi. Kır evinde havuzlarımız olacak. Havuzdan çıkan insanların ayakları laminanta basmasın diye orayı e, granit yaptık. Banyolarımızda tamamen altmışa yüz yirmi granit kullandık. E, duvar aralı banyoların içinde betopanı ters vurup üzerine beton brüt astarı sürüp ikisinin e, kalekim ve me, şeyle e, betopanla arasındaki yapışkanlığı daha çok sağlayalım diye. E, artı bir de banyoların içinde bu videolara yetişemedi. O araya gel, araya girdi. Bel hizasında biz bir izolasyon malzemesi sürdük. Bu izolasyon malzemesi içerideki biriken ya da nemden oluşan bir e, nemin diğer odalara geçmemesi için bel hizasında bir izolasyon malzemesi kullandık. E, bir evimiz işte dediğim gibi tekrar toparladık. İşte pimapenleri takıldı. Yakında şeylerine başlıyoruz. E, dış cephede, ön cephede mermer kaplama yapacağız. Şu patlatma mermerleri, bu patlatma mermerlerini ön yüzeyde gözüken yerlerde e, patlatma mermer olarak yapacağız. Renk seçimini özellikle biz antrasite yakın diye gri tonda kullandık ama mermer çeşidi çok. Oralarda mermer kaplayacağız. İnşallah bir dahaki videoda onlar da şekillenmiş olacak. Biz bir artık videolarımızda final yapmak istiyoruz ama eğer arada böyle önemli bir detay olursa tekrar bir video çekeceğiz. E, videolarımızın devamı için bize abone olmayı unutmayın.